Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdiki videomuzda betaları nasıl çiftleştirdiğimizi göstereceğiz. Tabi başarılı olabilirsek. Bu dişi daha önce üç kere yumurtladı. Bu yumurtlaması dört olacak. Fakat hiçbirinde başarılı olamadım. Neden? Ee, birinde dişiyle erkeği birleştirdim. Uzun süre kaldılar. Çiftleşme olmadı. Ayırdım. Dişi kendi kendine yumurtladı. Erkeksiz. İkincisinde yine aynı şekilde benzer bir olay yaşadım. Dişiyi kavanozla beraber bu akvaryumun içine koymuştum. Dişi yine kendi kendine yumurtladı. Üçüncüde balıkları yine birleştirdim. Bu şekilde. Ee, çiftleşme olduğu yumurtalar da oldu fakat e, balığı ayırdım. Çiftleşme herhalde henüz tam bitmemişti. Yani yine mi erken ayırdık diye düşündüm. Yani yumurtalar çıkmadı. Aslında yumurtalar vardı. Ee, daha sonrasında dişiyi ayırdığımda dişi tekrardan yumurtlamaya devam etti. Yani bir günden fazla kalmasına rağmen yumurtlamaya devam etti ve dişi sürekli yumurta doluyor. Ee, ben bu balıkları Artemia ile besliyorum. Ee, güzel yemlerle besliyorum. İşte Tropical Pro Defense, Artemia, <clears throat> Seraflora, Tetra gibi markalarla besliyorum sürekli. Ee, şu anda da bunlara ışık açmıyorum ekstra olarak. Gün ışığında çekiyorum çünkü rahatsız etmek istemiyorum. Bakalım çiftleştirebilecek miyiz? Zaten çiftleştirdiysek bu videoyu yayınlarım. Başarılı olduysak. Bu betalarda e, henüz tecrübem yok eşleşme konusunda. Daha önceden baktığım bir tür değil. Ha, beta e, üretim açısından basit bir balık değil. E, ama çiftleşmeyi nasıl yapıyorum? İlk önce dişi ve erkeği ayrı ayrı akvaryumlarda bakıyorum. Kesinlikle ufak kavanozlarda bakmıyorum. E, dişiye baktığım akvaryum bu. Erkeğe baktığım akvaryum bu. Suyun çok yüksek olmaması lazım zaten. E, ve erkek ve dişi birbirini görmeyecek şekilde şöyle bir süngerle ayırıyorum. E, bu ayırdığım süngerle e, dişi ve erkek birbirini görmüyor. E, bir zaman sonra e, balığın dişinin dolu olduğunu gördüğümde bakın. Mesela tüpçük açmış, bu balık dolu. Yani karnı yumurta dolu olduğu bariz şekilde belli oluyor. Tüpçük de açmış. Yumurta, yani yumurtlayacak bu balık.
Ee, bu balık e, tüpçük açtığında erkekle dişiyi birbirine gösteriyorum bir gün. Bu süngeri kaldırıyorum. Akvaryumları yan yana koyuyorum. Ee, erkek köpük yapıyor bu şekilde. Bakın göstereyim. Hatta suyun altından da gösterelim. Köpük yapıyor. Daha sonra köpük yapınca da bu kavanozla beraber dişiyi bu akvaryuma koyuyorum. Akvaryumun içine. Erkek köpük yapmaya devam ediyor. Bir gün sonra dişiyi salıyorum. Bunlar uyumlu bir çift aslında. Yani erkek öyle öldüresiye dövmüyor dişiyi. Ufak tefek dişide yırtıklar var ama erkek öyle çok sert bir erkek değil. Zaten dişi de saklanıyor bu <clears throat> katappa yapraklarının altına. Daha sonra zaten bu şekilde eşleşmeye çalışıyorlar. Şimdi biraz bekleyelim. Bakalım eşleşecekler mi? Eşleşmezlerse videonun devamında elbet bir şekilde yakalarız yani. Eşleşmek istiyorlar ama bakalım. Tabii ki yumurtaların çıkmasına, yumurtaları, yumurta bakımını da göstereceğiz. Yavruları nasıl büyüttüğümüzü, bunlarla ilgili de videonun devamında bilgiler aktaracağız. Tabii ki başarabilirsek. Başaracağımızı düşünüyorum bu sefer. Çünkü artık yaptığımız hataları biliyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi ben videoyu biraz e, durdurayım ve uzaklaşayım ortamdan. Balıklar biraz daha rahatlasın. Çünkü çiftleşme zaten bayağı uzun sürüyor. Çiftleşsinler. Bakın şu anda çiftleşme oluyor galiba. Ama erkek sıkmıyor dişiyi. Sıkıntı orada. Erkek tecrübeli bir erkek değil. Erkeğin dişiyi sıkması lazım. E, deniyorlar ama bakalım. Biraz ben uzaklaşayım. Bakın şu anda sıkması lazım. Uzaklaşayım, devam ettireceğim. Arkadaşlar bir gün sonrasından videoya devam ediyorum. Bu arada sesim için kusura bakmayın. Ee, Covid olduk maalesef. Boğazım çok kötü yanıyordu ve zaten direkt anladım Covid olduğumu. Test yaptırdım, pozitif çıktı. Ama sağlığımla ilgili bir sıkıntı yok. Merak edip soranlar için teşekkür ederim. Şimdi biz videomuza geçelim. Bugün ikinci gün çiftleşmenin. Başarılı olduk. Bakın yumurtaları görüyorsunuz.
İlk defa başarılı olduk. Bu dördüncü yumurta alımı. Yumurtaların bazıları da ziyan oldu. Yani çoğu ziyan oldu. Şöyle mesela erkek tam dişiyi saramıyor. Hani normalde sarıp e, yumurtaları döktürmesi lazım. Dişi ayrı olarak yumurtayı döktü bir kısmında. Daha sonra işte erkek falan geldi. Yani tam <clears throat> yüzde yüz verimli olmadı. Ama zaten bunlar daha genç balıklar, acemi balıklar. İlk çiftleşmeleri. O yüzden e, bir dahaki çiftleşmede daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bakın erkek hareketler yapıyor. O yüzden çok da rahatsız etmek istemiyorum. iki üç gün sonra zaten yumurtalar canlanıyor diye biliyorum. Yumurtalar hareketlenince erkeği buradan ayıracağız. Farklı bir akvaryuma ve güzel bir besiye çekeceğiz. Yine canlı yem, Artemia. Onun dışında dişinin durumu bu şekilde bakın. Kuyruklarda falan hafif yırtılmalar var çiftleşmeden kaynaklı. Ama öyle çok büyük hasarlar yok. Biliyorsunuz betaların çiftleşmesi hani bayağı <clears throat> şey oluyor, sert oluyor. Ee, ama bunlarda öyle bir sıkıntı olmadı çok şükür. Ha, bu akvaryumlarda da ışık yakamıyorum. Ee, çünkü cidden balıkların stres olup yumurtaları yemesinden korkuyorum. O yüzden doğal oda ışığı ile çekiyorum. Ee, şimdilik bu kadar. Bakalım devamında canlı hallerinde inşallah gösteririz.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, güzel haber zaten video devam ettiğine göre başarılı olduk demektir. Yavrulardan canlanan yumurtaları gördüm ve erkeği hemen e, üretim akvaryumundan ayırdım. Yumurtalar hareketlendiği için. Ee, başarılı olduk diye düşünüyorum. Yumurtalar hareketlendi, yavrular hareketlendi, canlandı. Bu da dişimiz. Biliyorsunuz erkeğin akvaryumu bu. Ee, onu bu akvaryuma alacağım erkeği. Şimdilik kavanoza koydum idarelik. Ee, <clears throat> yavrular çok küçük, kamerada gösteremiyorum. Ee, burada boylandıracağız yavruları. Biraz böyle belli olacaklar. iki üç santim olduklarında artık daha büyük bir yere alacağız. Burada da ee, kakadu yavrularımızı büyüteceğiz. Bakın bazılarını ayırdım kakadu yavrularının. Boylananlardan. Neyse konumuza dönelim. Betaların üretiminde ee, şöyle erkeğimizi gö- göstererek konuşalım. Çünkü yavruları gösteremiyorum, görünmüyorlar.
Beta üretiminde benim dikkat ettiğim şey şu oldu. Birincisi, bir strafor köpük koyun, videonun başında gösterdiğim gibi. Erkek oranın altına yumurtaları dizmeyi seviyor. Ee, daha öncekinde köpük koymadan, ben strafor koymadan, e, üretim başarısız olmuştu. Ha, tabii ki başaranlar olabilir ama ben olumlu sonucu bu şekilde aldığım için, e, böyle düşünüyorum. Bu benim ilk defa beta üretimi deneyimi, deneyimim. Bunlar biliyorsunuz daha önceki videolarımda da söyledim. Bu betalar Tayland'dan geldi ve, e, çok özel balıklar. Koi Galaxy Beta diye geçiyorlar. E, inşallah yavruları güzel bir şekilde büyütürüz. Ha, çok fazla yavru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden? E, balıklar genç balıklar, daha acemi balıklar. E, ilk üretimleri. O yüzden ben çok, e, yavru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yumurtaların çoğunun boşa gittiğini gördüm ben. E, tam o kavrama hareketini erkek yapamadı. E, ama yine de canlanan yavrular var. O yüzden mutluyum. E, zaten bir sonraki videoda da yine birkaç hafta sonra, e, şey yapacağız. E, canlanan yavruların büyümüş hallerini göstereceğiz. İnşallah başarılı olduysak, ki olduk. E, bugün tekrardan kontrol ettim. Yavrular görünüyor ama şu an akvaryumların ışığını yeni açtığım için yavruları göremiyoruz. Ama erkek cidden çok güzel. Dişi de ondan aşağı kalır yok, yanı yok yani. Dişi de çok güzel gerçekten. Ee, inşallah yeni tür betalar da alacağım. Bunlarda bir tamamen başarılı olayım. Yeni ithalat var. on Ağustos'ta gelecekmiş. Ee, orada değişik türler gördüm. Çok güzel balıklar gördüm. Ee, onlardan bir takım daha edinmeyi düşünüyorum. Ama inşallah bunlardan çıkan yavruları o zamana kadar biraz kendini kurtarmış olur ve başarılı olmuş oluruz. Ee, sizlerle beraber başladığım bu beta üretimi macerasına, e, devam etmek istiyorum. Başarılı olursak, e, şey yapmayı düşünüyorum. Hani bu benim bu akvaryumlarım bölmeli ya. İşte burada beğendiğim betaları ayırmayı falan düşünüyorum. Ee, böyle bölmelere. Buralarda beğendiğim betaları falan büyütmeyi düşünüyorum. Bir de üst katlardan, e, bazılarının bölmelerini sökeceğim ve ocallatus yavrularını orada büyüteceğim. E, çünkü hiç yerim kalmadı arkadaşlar. Bakın burada bir sürü ocallatus yavrusu var.
Damızlıkların yanında. Burada yine aynı şekilde yavruluğu falan görüyorsunuz dolu. Akvaryumun içi dolu. Damızlıklardan onları ayırmam lazım. O akvaryumun bir kısmını o şekilde, e, boşaltıp, e, o karidesleri ayırmayı düşünüyorum. Bazı bölmeleri kaldırıp biraz daha geniş alanda büyümeleri için. Bakalım betalarla da zaten yavrular büyüdükçe video gelecek. Nasıl yavrular çıkacak çok merak ediyorum. Babaya anneye benzer yavrular çıkar diye düşünüyorum. E, zaten, e, Bilal Erdem abimizden aldık bu betaları. E, o da kendisi de profesyonel bir beta yetiştiricisi ve ithalatını da yapıyor. E, bu abi sağ olsun bize çok destek oldu. Ben deneme yanılma yönüyle, yoluyla ürettim bunları yani. E, üç dört kere boşa giden yumurtalarım oldu ama sonuncusunda başarılı olduk. Ve buradan tekrardan Fahri Yeşil abime çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde almıştık bu betaları. Ee, inşallah çok güzel yavrularımız çıkar ve ona da istediği balıkları tabii ki yollayacağım. E, tabii ki onun böyle bir isteği yok ama ben kesinlikle ona bunlardan beslemesini zorla <laughs> tavsiye edeceğim. Yani bu erkek cidden benim beni büyülüyor yani. Çok çok değişik bir balık. Çok değişik bir beta. Böyle bakalım. Bir sonraki videoda inşallah, e, betaların <laughs> büyümüş hallerini görürüz. Bunu belki bir oynatma listesi şeklinde yaparım. Betalarla ilgili bir bölüm yaparım. Oradan, e, beta üretimiyle ilgili hep beraber bir şeyler öğrenirsek ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah yavruları gösteririz ve görüşürüz.